Merhaba, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda kırmızı pancarın muhteşem faydalarından bahsedeceğiz. Kırmızı pancarın faydaları nelerdir? Kırmızı pancar, besleyici özellikleri ve sağlık faydalarıyla bilinen bir sebzedir. Kırmızı pancarın faydaları: antioksidan içeriği. Kırmızı pancar, betalain olarak adlandırılan güçlü antioksidan bileşikler içerir. Bu antioksidanlar, vücuttaki serbest radikallerle savaşarak hücre hasarını azaltabilir ve inflamasyonu önleyebilir. Bu sayede, kırmızı pancar tüketimi sağlıklı bir antioksidan koruması sağlar. Kan basıncının düzenlenmesi, kırmızı pancarın içeriğinde bulunan nitratlar, vücut tarafından nitrik okside dönüştürülür. Nitrik oksit, kan damarlarının genişlemesine yardımcı olarak kan basıncını düşürmeye katkıda bulunabilir. Bu nedenle, kırmızı pancar tüketimi hipertansiyonu olan bireyler için faydalı olabilir. Egzersiz performansını artırma. Kırmızı pancar, nitrat içeriği sayesinde egzersiz performansını artırmaya yardımcı olabilir. Nitratlar, vücutta nitrik okside dönüştürülerek kan akışını artırır ve oksijen taşıma kapasitesini geliştirir. Bu da dayanıklılığı artırabilir, egzersiz sırasında daha iyi performans sergilemeyi destekleyebilir. Sindirim sağlığını destekleme. Kırmızı pancar, lif açısından zengin bir sebzedir. Lif, sindirim sistemini destekler, bağırsak hareketlerini düzenler ve kabızlık riskini azaltır. Ayrıca, kırmızı pancarın doğal olarak bulunan doğal şekerleri, bağırsak sağlığına faydalı olan prebiyotik etkilere sahip olabilir. Demir ve folat kaynağı. Kırmızı pancar, demir ve folat gibi önemli mineralleri içerir. Demir, kırmızı kan hücrelerinin üretimi ve oksijen taşıma yeteneği için önemlidir. Folat ise hücre büyümesi, doku onarımı ve D N A sentezi için gereklidir. Bu minerallerin yeterli alımı, sağlıklı kan hücresi üretimi ve genel enerji seviyeleri için önemlidir. Kırmızı pancarın besin değeri nedir? Kırmızı pancar, besleyici bir sebzedir ve çeşitli vitaminler, mineraller, lif ve antioksidanlar içerir. Yaklaşık yüz gram kırmızı pancarın besin değerleri. Kalori, kırk üç kilokalori. Karbonhidratlar, dokuz nokta altı gram. Lif, iki nokta sekiz gram. Protein, bir nokta altı gram. Yağ, sıfır nokta iki gram. C vitamini, dört virgül dokuz miligram. Folat, yüz dokuz milisantigram. Potasyum, üç yüz beş miligram. Demir, sıfır virgül sekiz miligram. Magnezyum, yirmi üç miligram. Ayrıca, kırmızı pancarın betalain adı verilen antioksidan bileşikleri içerdiğini belirtmek önemlidir. Bu antioksidanlar, hücre hasarını azaltmaya yardımcı olabilir ve anti-enflamatuar özelliklere sahiptir. Kırmızı pancarın yaprakları da oldukça besleyicidir ve A vitamini, C vitamini, demir ve kalsiyum gibi önemli besin maddeleri içerir.
Besin değerleri kişiye göre değişebilir ve pişirme veya işleme yöntemleri besin değerlerini etkileyebilir. Ancak, genel olarak kırmızı pancar, sağlıklı bir beslenme planına eklenmesi için besleyici bir sebze olarak kabul edilir. Kırmızı pancar nasıl tüketilir? Çiğ olarak. Kırmızı pancarı çiğ olarak tüketebilirsiniz. Bunun için pancarın kabuğunu soyun, iyice yıkayın ve rendeleyin. Ardından salatalara, çiğ sebze tabaklarına veya smoothie'lere ekleyebilirsiniz. Haşlanmış kırmızı pancarı haşlayarak da tüketebilirsiniz. Pancarları temizleyin, kabuklarını soyun ve dilimleyin. Tencereye su ekleyerek pancarları haşlayın. Haşlanmış pancarları salatalara, yan yemeklere veya sandviçlere ekleyebilirsiniz. Fırında. Kırmızı pancarı fırında pişirerek de lezzetli bir şekilde tüketebilirsiniz. Pancarları temizleyin, kabuklarını soyun ve dilimleyin. Bir fırın tepsisine yerleştirin, üzerine biraz zeytinyağı, tuz ve baharat ekleyin. Ardından iki yüz ila iki yüz yirmi dereceye ayarlanmış fırında yumuşayıncaya kadar pişirin. Fırında pişirilmiş pancarları salatalara, yan yemeklere veya tek başına servis yapabilirsiniz. Sote veya buharda. Kırmızı pancarı soteleyerek veya buharda pişirerek de tüketebilirsiniz. Pancarları temizleyin, kabuklarını soyun ve dilimleyin. Tavada ya da buharda yumuşayıncaya kadar pişirin. Sote veya buharda pişirilmiş pancarları sebze yemeklerinde, yan yemeklerde veya pilavlarla birlikte servis yapabilirsiniz. Yapraklarıyla birlikte, kırmızı pancar yaprakları da tüketilebilir. Yaprakları pazı veya ıspanak gibi kullanabilirsiniz. Yıkadıktan sonra yaprakları soteleyebilir, salatalara ekleyebilir veya çorbalarda kullanabilirsiniz. Kırmızı pancarı tüketirken, tatlı tadını ve besin değerlerini koruması için pişirme sürelerini mümkün olduğunca kısa tutmaya özen gösterin. Ayrıca, kişisel tercihlerinize göre baharatlar ve soslarla lezzetlendirebilirsiniz. Kırmızı pancarın yan etkileri nelerdir? Kırmızı pancarın tüketimi genel olarak sağlıklı bir besin seçeneği olarak kabul edilir. Ancak bazı insanlar bazı yan etkilere duyarlı olabilir. Potansiyel yan etkileri: renkli idrar ve dışkı. Kırmızı pancarın doğal olarak yoğun kırmızı pigment içermesi nedeniyle, tüketiminden sonra idrar ve dışkı renginde değişiklikler görülebilir. Bu genellikle zararsızdır ve vücuttan atılan pigmentlerle ilgilidir. Alerjik reaksiyonlar. Bazı insanlar kırmızı pancara alerjik reaksiyon gösterebilir. Bu durumda cilt döküntüleri, kaşıntı, şişlik, solunum problemleri gibi belirtiler ortaya çıkabilir. Eğer kırmızı pancar tüketimi sonrasında bu tür belirtilerle karşılaşırsanız, tüketimi bırakmalı ve bir sağlık uzmanına danışmalısınız. İdrar yolu enfeksiyonu riski. Kırmızı pancar, idrar yolu enfeksiyonlarına neden olabilecek nitratları içerebilir. Nitratlar, bakterilerin üreme ortamı olan nitrite dönüşebilir ve idrar yolu enfeksiyonlarının gelişimine katkıda bulunabilir.
Özellikle idrar yolu enfeksiyonu geçmişi olan kişilerin bu konuda dikkatli olması önemlidir. Oksalat taşı oluşumu. Kırmızı pancar, oksalat adı verilen bir bileşiği içerir. Oksalat taşları böbreklerde veya idrar yollarında oluşabilen kristallerdir. Bu nedenle, böbrek taşı veya oksalat taşı sorunu olan kişilerin kırmızı pancarı aşırı tüketmekten kaçınmaları önerilir. Bu yan etkiler genellikle nadiren ortaya çıkar ve çoğu insan için kırmızı pancarın tüketimi güvenlidir. Ancak, kişisel sağlık durumunuzla ilgili endişeleriniz varsa, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Kırmızı pancar hangi hastalığa iyi gelir? Kan basıncının düzenlenmesi. Kırmızı pancar suyu, içerdiği nitratlar sayesinde kan damarlarını genişletebilir ve kan basıncını düşürebilir. Bu özelliğiyle yüksek tansiyonun kontrol altında tutulmasına yardımcı olabilir. Karaciğer sağlığının desteklenmesi. Kırmızı pancar suyu, karaciğerin detoksifikasyon süreçlerini destekleyebilen bileşikler içerir. Özellikle betalain adı verilen bir pigment, karaciğerin sağlıklı fonksiyonlarını destekleyebilir. İnflamasyonun azaltılması. Kırmızı pancar suyu, içerdiği antioksidanlar sayesinde vücuttaki inflamasyonu azaltabilir. Bu nedenle, romatoid artrit, osteoartrit gibi inflamatuar hastalıkların semptomlarının hafifletilmesine yardımcı olabilir. Sindirim sağlığının iyileştirilmesi. Kırmızı pancar suyu, lif içeriğiyle sindirim sistemini destekleyebilir. Sindirim sistemi sağlığına katkıda bulunarak kabızlık ve sindirim problemlerinin giderilmesine yardımcı olabilir. Egzersiz performansının artırılması. Kırmızı pancar suyunda bulunan nitratlar, oksijen alımını iyileştirerek egzersiz performansını artırabilir. Bu nedenle, sporcular ve aktif bireyler için enerji verici bir içecek olabilir. Kırmızı pancar suyunun faydaları kişiden kişiye değişebilir ve kişisel sağlık durumunuzla ilgili endişeleriniz varsa, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Ayrıca, kırmızı pancar suyu tüketirken doğal şeker içeriğine dikkat etmek ve tüketimi ölçülü yapmak önemlidir. Tansiyona karşı kırmızı pancar suyu. Nitrat içeriği. Kırmızı pancar suyu, doğal olarak yüksek miktarda nitrat içerir. Vücutta nitratlar, nitrik oksit adı verilen bir bileşiğe dönüşür. Nitrik oksit, kan damarlarını genişleterek kan akışını artırır ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olabilir. Antioksidanlar. Kırmızı pancar suyu, antioksidanlar açısından zengindir. Antioksidanlar, serbest radikaller adı verilen zararlı moleküllerle savaşarak oksidatif stresi azaltır. Oksidatif stres, kan damarlarında hasara ve tansiyon yükselmesine yol açabilir.
Kırmızı pancar suyu içinde bulunan antioksidanlar, tansiyonu düşürmeye katkıda bulunabilir. Lif içeriği. Kırmızı pancar suyu, lif bakımından zengindir. Lif, sindirim sistemi sağlığını destekler ve kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Sağlıklı bir kiloya sahip olmak, tansiyonu düzenlemeye yardımcı olabilir. Bununla birlikte, kırmızı pancar suyunun tansiyon üzerindeki etkileri kişiden kişiye farklılık gösterebilir. Herhangi bir tıbbi durumunuz varsa veya tansiyon problemleriyle ilgili endişeleriniz varsa, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Ayrıca, tansiyon kontrolü için kırmızı pancar suyunu tek başına bir tedavi olarak düşünmemelisiniz. Dengeli bir beslenme programı, düzenli egzersiz, stres yönetimi ve gerektiğinde tıbbi tedavi, tansiyon kontrolü için önemli faktörlerdir. Şişkinliğe karşı kırmızı pancar suyu. Kırmızı pancar suyu, sindirim sistemi sağlığını destekleyerek şişkinliği azaltmaya yardımcı olabilir. Kırmızı pancar suyunun şişkinlikle ilişkili olarak nasıl faydalı olabileceği. Lif içeriği. Kırmızı pancar suyu, doğal olarak lif açısından zengindir. Lif, sindirim sistemi sağlığını destekler, bağırsak hareketlerini düzenler ve dışkıyı yumuşatarak kabızlığı önler. Lif, aynı zamanda sindirilemeyen maddelerin bağırsakta tutulmasını sağlar ve sindirim sürecini iyileştirerek şişkinliği azaltabilir. Sindirim enzimlerini destekleme. Kırmızı pancar suyu, sindirim enzimlerinin üretimini artırabilir. Sindirim enzimleri, gıdaların sindirilmesi ve emilimi için önemlidir. Kırmızı pancar suyu içerek sindirim enzimlerinin aktivitesini artırabilir ve yiyeceklerin daha iyi sindirilmesine yardımcı olabilir. Anti-enflamatuar özellikler. Kırmızı pancar, anti-enflamatuar özelliklere sahip bazı bileşikler içerir. İltihaplanma, sindirim sistemi problemlerine ve şişkinliğe katkıda bulunabilir. Kırmızı pancar suyundaki anti-enflamatuar bileşikler, iltihaplanmayı azaltarak şişkinliği hafifletebilir. Diüretik etkisi. Kırmızı pancar suyu, hafif bir diüretik etkiye sahiptir, yani vücuttan fazla sıvı atılımını destekler. Vücutta sıvı birikimi şişkinliğe neden olabilir. Kırmızı pancar suyu içmek, idrar söktürücü etkisini destekleyebilir ve ödem oluşumunu azaltarak şişkinlik hissini azaltabilir. Ancak, kırmızı pancar suyunu şişkinliği hafifletmek için kullanmadan önce kişisel sağlık durumunuza dikkat etmek önemlidir. Eğer ciddi bir sindirim rahatsızlığınız varsa veya kırmızı pancara karşı alerjiniz veya hassasiyetiniz varsa, kırmızı pancar suyunu tüketmeden önce bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Ayrıca, şişkinliği yönetmek için beslenme düzeninizde diğer önlemler almak, yeterli su içmek, yavaş yemek yemek, gaz oluşturan gıdalardan kaçınmak gibi faktörler de önemlidir. Kırmızı pancar suyu ödem attırır mı? Evet, kırmızı pancar suyu ödem atılmasına yardımcı olabilir. Kırmızı pancar suyu doğal bir diüretik etkiye sahiptir, yani vücuttan fazla sıvı atılımını teşvik eder.
Ödem, vücutta aşırı sıvı birikimi sonucu oluşabilir ve genellikle şişkinlik, ayaklarda veya bacaklarda şişme gibi belirtilerle kendini gösterir. Kırmızı pancar suyu, içerdiği doğal nitratlar sayesinde vücutta nitrik oksit üretimini artırır. Nitrik oksit, kan damarlarını genişletir ve böylece kan akışını artırır. Bu da böbreklerin daha fazla idrar üretmesini teşvik eder, böylece fazla sıvı ve tuzun vücuttan atılmasına yardımcı olur. Sonuç olarak, ödem oluşumunu azaltmaya ve vücutta sıvı dengesini düzenlemeye yardımcı olabilir. Ancak, her bireyin vücut yapısı ve sağlık durumu farklı olduğundan, kırmızı pancar suyunun ödem atma etkisi kişiden kişiye değişebilir. Ayrıca, kırmızı pancar suyu tek başına ödem tedavisi olarak kullanılmamalıdır. Ödem sorunu yaşıyorsanız, bir sağlık uzmanına danışmanız önemlidir. Size uygun bir tedavi planı belirlenmesi için kapsamlı bir değerlendirme yapılması gerekebilir. Ödem sorununuz varsa, sağlıklı bir beslenme düzeni ve uygun miktarda sıvı alımı da önemlidir. Videomuzun sonuna geldik. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.